Hazreti Ömer radıyallahu anh'a buyurur ki, yolda durmuş, insanların gelip geçmelerini engelleyen bir aslana, eğer bizim ecelimiz hakkında bir emir alıp da buraya gelmişsen, haydi görevini yerine getir. Yoksa yolumuzdan çekil de yolumuza devam edelim dedi. Bunun üzerine aslan kuyruğunu sallayıp yaltanlandı ve gitti. Artık bundan sonra insanlar rahatça yoldan gelip geçtiler. Sonra İbni Ömer radıyallahu anh'a şöyle söyledi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şu sözünü ne güzel ve doğru söylemiş. Kim Allah'tan korkar ve sakınırsa Allah da her şeyi ondan korkutur ve sakındırır. Yine rivayet edildiğine göre Resulullah Efendimiz Ala bin Hadrami'ye bir gazveye gönderdi. Gideceği yerde önüne bir göl çıkıverdi. Ala bin Hadrami ismi azam ile Allah'a dua edip bineğini suya sürdü. Beraberindekiler kendisini takip etti. Suyun üzerinden yürüyerek karşıya geçtiler. Selman-ı Farisi ve Ebu Derda radıyallahu anhuma ise arasında bir çanak vardı. Bu çanak ve içindekiler Allah'ı tesbih ediyorlardı. Zikir ediyorlardı. Ve o ikisi de bu tesbihi işitiyorlardı. İmran bin Hüseyin meleklerin kendisine selam verdiklerini duyarmış. Hazreti İmran bir hastalığa yakalanmış, o hastalığın verdiği elem ve ızdırabı sabreder. Melekler de kendisine selam verirlermiş. Bilahare hastalığındaki yaralarını dağlamak suretiyle tedavi etmeye kalkışınca melekler selamı kesmişler. Tedaviden vazgeçince tekrar selam vermeye başlamışlar.